Kapatın gözlerinizi ve karanlığı seyredin. İşte böyle bir gece, Mekke'de bir gece. Yorgunluk havada, gariplik suda, simsiyah bir sessizlik, uyku bile uykuda. Kabe'nin hatim kısmında yanı üzere yatan biri var. Yıl hüzün yılı, Ebu Talip yok. Yıl hüzün yılı, vefakar Hatice, Tül Kübra yok. Kabe'nin hatim kısmında, Yanı üzere yatan biri var. Teselli arayan kalp, Hüzünle çarpan kalp, Onun kalbi, Ve ayak sesleri. Yıldızlar ışıldıyor, Bu ayak sesleri göklerden, Yol veriyor yıldızlar. Semadan inenler var, İzin ver sevdi Allah, kainat inayduları, çünkü Kabe'nin hatim kısmında yatan Sultan-ı Levlak'tır. İzin verseydi Allah, alemler iner diyere. Ama emir yalnızca Cebrail'e ve yalnız Cebrail iner yere. Kalk ya Resulallah, semada sen melekler seni bekler. Taif'te taşlanan yüzüne hasret. Alaya alınan sözüne hasret Seni bekler melekler Yeryüzünde vefa yok mu? Seni teselli edecek birini mi arıyor kalbin? Sevdiklerin bir bir uçuyor mu elinden? Üzülme ve aç gözlerini Öteler bekliyor seni Bu gece kainat adını alacak Burak senin için uçacak Aç gözlerini ya Habibullah bu gecenin adına İsra diyecek Allah. Ey yedi kat sema aç kapılarını ve haber ver hasretle bekleyen peygamberlere. De ki Hazreti Adem'e Salih oğul geliyor. Söyle İsa'ya kuytu köşelerde havarilerin de Allah'a sığınırken bir atım adım ötedeymiş gibi kokusunu aldığın ve insanlığa gelişini müjdelediğin Ahmet geliyor. Yusuf'a, İdris'e, Harun'a söyle. Musa'ya de ki, vasıflarına hayran olup da ümmetinden olmak istediğin Salih kardeş geliyor. Müjde ver İbrahim peygambere. Dua dua yalvarıp gelmesini istediğin oğul geliyor. Aç kapılarını ey yedi kat sema Bu gelen Muhammed Mustafa Cebrail yol gösterir Ve yürür sultanlar sultanı Bu nasıl bir yürüyüştür Bu nasıl bir eda İnci inci Ter mübarek alınlarında Baştan ayağa edep var attı her adımda Sultanım cennetler gösterilirken o gece Ümmetini hayal ettin mi cennette Cehennemin alevleri selamlarken seni Gözyaşlarını gördü mü Cebrail Ümmetim dedin mi Sen unutmazsın bizi Bunda kuşku yok Allah seni unutturmasın bize Yürüdü Resulullah Cebrail önde bir gece yürüyüşüydü. Yürüdüler, yükseldiler, yükseldikçe yükseldiler. Cebrail durdu birden, Ya Resulullah benim de buraya kadar. Efendimiz niçin diye sordu. Burası sidreyi müntehadır. Bir adım daha atarsam yanarım, kavrulurum, Allah Resulü sordular. Nasıl gidilir Sidre-i Münteha'ya? Cibril-i Emin cevap verdi. Aşkla, aşkla gidilir ya Resulallah. Yürü sultanım yol senindir. Aşk vadisinde mühür senin. Söz senindir, hal senindir. Muhab muhabbetin adı sensin. Varlıkların tadı sensin. Yürü ve selamını ilet. Gözü yaşlı ümmetimin Sensiz bunca yetimin ilet selamını Ahir zamanın ahını Yüceler yücesine ilet sultanın. Sen dönerken miraçtan ilahi hediyelerle Bizim için miraç olan Beş vakit namazla Bakara suresinin son hikayetiyle Ver şirk düşmeyenin Affedilebileceği müjdesiyle Dönerken sen Miraç'tan, biz ahir zamandan Ebu Bekir edasıyla sesleniyoruz çağlara. O söylediyse doğrudur. Resulullah söylediyse doğrudur. Ve bir ayetin sıcaklığı sarıyor kainatın kalbini. Her türlü noksanlıktan münezzeh olan Allah. Kulunu geceleyin mescidi haramdan alıp, Kendisine bir takım ayetler gösteredim diye etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götürdü. Çünkü işiten ve bilen odur.